Hotpoint Ariston çamaşır makinesi kazanının denge taşı nasıl çıkarılır? Yani zor çıkarılır. Bunlarda vida sistemi yok. Şu anda yapılan işlem takma işlemi. Bakın çevire çevire penseyle. Kas gücü ve pense gerektiriyor. Tık etti mi yerine oturmuş diyebiliriz. Bakın bu şekilde bir göster orayı ustam. Tutuş şekli bu. Alttaki kısımdan penseyle tutuyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Bu. Çıkarma işlemini de gösterelim ama çıkarmayacağız. Yine alt kısımdan tutarak diğer tarafa, yani açma yönüne doğru, sola doğru çeviriyorsunuz.
Açma yönüne doğru.
Dediğim gibi kas gücü istiyor. Böyle yani. Ondan sonra taş yerine takılıyor. Easy mi? Easy bir işlem diyebiliriz. Videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.